Günümüzün en önemli aktörlerinden biri olan Şener Şen, tiyatroda küçük roller üstlendiği bir dönemde, radyo şovlarıyla şöhret basamaklarını tırmanmaya başlamıştı. İşte usta aktörün o günlerinden bir röportaj. Şu sıralarda televizyona karşı büyük bir taarruza kalkan radyo, durdurak bilmeden yeni, ilginç, güzel programlar yapıyor. Bu programlardan birinde İstanbul Şehir Tiyatrosu oyuncularından Şener Şen, şovmen olarak mikrofon karşısına çıktı. Çıkış o çıkış. Genç oyuncu büyük ilgi gördü. Şimdi herkes Şener Şen'i merak ediyor. İsterseniz ona biraz daha yaklaşalım ve yakından tanıyalım. Şener Şen, bin dokuz yüz kırk bir yılında Adana'da doğmuş. Film artisti Ali Şen'in oğlu. Vefa Akşam Lisesi'ni bitirmiş. Öğretmen okulu imtihanlarına dışarıdan girerek, İzmit'te ve Muş'un Fenek köyünde üç buçuk yıl öğretmenlik yapmış. bin dokuz yüz altmış altı yılında yeniden İstanbul'a dönmüş. Bir süre Acar Film'de reji asistanlığı yapmış. Sonra şehir tiyatrolarına para almadan girmiş. Stajyerlik, yevmiyeli olarak çalışma derken, nihayet kadroya almışlar. O gün bugündür de tiyatro sahnesinde. Sonrasında radyo tiyatroları, arkası yarın türünde süreli oyunlar ve film seslendirmeleri birbirini kovalamış. Şimdi de şovmen oluvermiş. Gerisini Şener Şen'den dinleyelim. Önce Yeşil Sahne diye bir topluluk kurmuştuk. Cüneyt Türel, Mete İnselel filan, hep orada başladık. Şehir tiyatrolarındaki ilk oyunum ise figüran olarak görev aldığım Otello'ydu. Rol denebilecek iş verdikleri oyunlar ise Kara Kız, Birden Bahar Geldi ve Katip Çıkmazı gibi eserlerdi. Geçen senede Ceza Kanunu'nda Sebati Efendi'yi oynadım. Şu an Seferi Ramazan Bey'in Nafile Dünyası'nda iki ayrı kişiyi canlandırıyorum. Ali Cemali ve Abdülcemali'yi. Şener Şen, radyo şovmenliğine nasıl başladığını da şöyle anlatıyor. Beni, radyo tiyatroları dışında, bir dizi eğlence programına şovmen olarak çıkardılar. Bir gün, böyle bir program yapılırken, kimin aklına gelmişse, Şener çıksın. Bize anlattıklarını halka anlatsa, seyirciyi kırar geçirir demiş. Aman zaman demeye kalmadan, çık yaparsın, diye teşvik ettiler. Ben de yaptım. Bu programlar, T R T'nin ortak yayınlarında veriliyor. Herhalde güz mevsiminde de şovmen olarak çalışacağım. Bu yazı, Ses Dergisi'nin beş Ekim bin dokuz yüz yetmiş dört tarihli sayısından alınmıştır.